Abi hücum olarak evet, evet size dediğiniz gibi yani devre biterken o sürpriz gol güzel ama e, öyle bittiği halde ikinci yani devre arasında soyunma odasında mutlaka o gelen golün e, mutluluğu yaşanıyordur ama ama Abdullah Hoca ve ekibi oyuncularına o on beş yirmi dakikada verdiğimiz pozisyonlar, rakibin her geldiği atakta nefis e, atak organizasyonları, cevap veremiyoruz gibi sıkıntılı başladık ama ikinci yarıda oyuna iki tane oyuncu dahil edilmesi. Bunlardan birisi işte asist yapıyor, birisi golü atıyor, sonra o da gol atıyor gibi birçok e, olayı ikinci kırk beş dakikasında bünyesinde barındıran ve e, uzun zamandır ben Trabzonspor'u, ki bunu çok belki dile getiriyorum Ömer abi. Hani e, Çaykur Rizespor mağlubiyetinden sonra Trabzonspor evet şampiyon oldu ama o Mart ayındaki o maçtan sonra o coşkulu Trabzonspor'un oyununu çok göremiyorduk ama bu kırk beş dakika yani ikinci yarı, maçın ikinci yarısı gerçekten de keyifle izlendi. Temposuyla, gol pozisyonlarıyla. Bir de şunu söyleyeceğim. Bilmiyorum Ömer abim, sizin de o konudaki fikrinizi merak ediyorum. Evet, ikinci kırk beş dakikadan bahsediyorum. Evet, Trabzonspor'un ön bölgedeki üretkenliğinden bahsediyorum. Ama bence Trabzonspor'un ikinci yarıda attığı üç gol mü? Yoksa yaptığı doğru ve takım savunması doğru duruş mu derseniz ben doğru takım savunması ve duruş derim. Çünkü o doğru takım savunması ve doğru duruşlar Trabzonspor'u ön bölgede daha etkili hale getirdi.
E, kesinlikle.
Bilmiyorum.
Tabii rakip de risk alıyor zaten, morali bozulmuş. Şimdi onlar beklemedikleri bir şok yaşadılar. Yani şimdi e, dikkat ederseniz Monaco'nun e, ilk yirmi beş dakika oyunun hakimi. Etkili atak girişimleri yapıyor ama maçı böyle bir şey havaları var. Yani biz bu maçı nasıl olsa istediğimiz, yani ha, o havadalar.
Koparacağız.
İlk başta da işte rahattık, şeydik, rahat kazandık. E, o hava vardı. Ama esas onların direncini kıran bence birinci gol değil, ikinci gol.
Doğru. Hemen ikinci yarının başı. Tabii.
Başında, evet, o golden sonra Monaco bir anda tamamen dağıldı.
Hemen.
Trabzon'da tamamen bir takım oldu.